Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün bizi ağrılardan kurtarmaya geldiniz.
İnşallah.
Gerçekten e, psikolojik olarak yılgın olduğumuz bu dönemde ağrılarımız daha çok tavan yaptı. Neden böyle oluyor? Yani stresin ağrılarla çok kuvvetli bir bağı var galiba, değil mi?
Tabii tabii. Stres şöyle bir trafik kazası gibi vücut için.
Hı hı.
Kronik stres de böyle yavaş yavaş travmaya, travmanın devam etmesi gibi. Yani damarları kasıyor, beslenmeyi bozuyor, hormonal sistemi değiştiriyor. O yüzden böyle e, kişi yapılanmaya bir türlü geçemiyor.
Hı hı.
Hep böyle aktivasyon, aktivasyon içinde adrenalin seviyesi, kortizol seviyesi yüksek seviyede yıkım üzere çalışan bir süreç stres dönemi maalesef öyle.
Hı hı. Evet, stresle baş etmenin yöntemlerini hep yani psikologlarımız, psikiyatrlarımız veriyor.
Tabii.
Ee, çok zor bir süreçteyiz. Çok zor süreçteyiz. Ağrılarımız tavan yapmış, moralimiz bozulmuş. Ama her şeye rağmen hayatta ve ayakta kalabilmek için mücadele etmek zorundayız. Yani bugünler böyle günler.
Başka yolumuz yok. Yani şöyle böyle herkesin kendine ait fikri olabilir ama hayatta bir gerçek var ki <clears throat> bizim evimizin sahibi biz olduğumuz gibi, bir ilçenin belediye başkanı olduğu gibi, bir ülkenin cumhurbaşkanı, başbakanı olduğu gibi, ya bu evrenin de bir sahibi olmalı zaten, mecbur.
Evet.
Yoksa kaos ve ümitsizlik, o daha büyük bir stres.
Evet.
Ama <clears throat> yani binlerce, yüz binlerce peygamber gönderilmiş ve kitaplar gönderilmiş ve hep aynı şeyi söylüyorlar. Tek Tanrı, tek ilah, tek Allah diyor. Biz buraya yaslanmak zorundayız. O zaman siz vagus sinirinizi daha çok çalıştırıyorsunuz. Çünkü ölümden sonra yaşamın devam etme ümidi insana bir huzur, dinginlik ve güven veriyor ve stresi ortadan kaldırıyor.
Hı hı. Evet.
Buna tevekkül deniyor. Teslimiyet içinde oluyorsunuz. Depremler hepimiz için var. Yani bütün depremde ölenlere e, Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
Kalanlara şifalar ve sabır diliyoruz gerçekten. Dua ediyoruz.
Çok zor.
Bu hepimizin başına gelebilir. Ülkemiz Japonya gibi deprem ülkesi ve tedbirlerimizi almalıyız. Ama başımıza geldiğinde de ne yapalım? Yani yapacak bir şey gerçekten yok.
Evet.
Onun için teslimiyet için, teslimiyet içinde olmak zorundayız.
Siz e, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı olarak birkaç soru sormak istiyorum. Mesela depremde e, o e, anı yaşayan tanıdıklarım var.
Hay hay. Hı hı.
E, ekrandan bize ulaşan sevgili seyircilerimiz var. Kollarında, bacaklarında uyuşmalar, ağrılar, işte belinde ağrı olanlar var.
Tabii.
E, bütün vücudu ağrıyanlar var. Ne öneriyorsunuz? Neye dikkat etmeliler?
Sonuçta bir travma yaşandı burada.
Ve bu trafik kazası gibi hakikaten istenmeyen bir şekilde ciddi bir travma.
Doğru.
Burada yapılacak şey şu. E, esasen hani akut travmalarda bacakları, kolları kesilen insanlar oldu. Ama buralarda kök hücrenin devreye sokulması lazım. Bacak kesilmeden önce, kol kesilmeden önce kök hücrelerin devreye sokulması lazım. Bize de Ankara'da bir hastanemizle ilgili bize bir haber geldi. Burayı kurtarabilir miyiz, bacağı keseceğiz diye. Gittik baktık, hakikaten kök hücreyle kurtarılabilir. Ve şu an tedavisi kök hücreyle devam ediyor. Plastik bir cerrah arkadaşımız işin başında ve devam ediyor. Bacak kurtarılıyor şu anda. O yüzden acele edilmemeli kesmelerde. Çünkü bu dediğim kızımız on dört yaşında bir kızımız. Ee, önemli. Gelecek hayatını ilgilendiren bir şey. Kurtarabileceğimiz şeyleri kurtaralım. Bel ağrıları, boyun ağrıları, kırıklar.
Çok önemli değil mi?
Tabii kırıklarda da kök hücre kullanılabilir yine.
Hı hı.
İyileşmeyi çok ciddi artırıyor kırıklarda. Kolajen kullanabilir hastalarımız, insanlarımız gene oralarda. Ama esas travmanın getirdiği uykusuzluk problemleri çok fazla. Onun için melatonin kullanabilirler.
Çok.
Eczanelerde var melatonin. Melatonin kullanabilirler. Uyku süreçlerini dinginleştirebilirler. Kitap okumalarını gerçekten çok tavsiye ederim. E, ilim insanda yapılandırıcı, insanı değiştirici bir unsur. Hakikaten ciddi tedavi ediyor ilim insanı. Böyle bilinçli yaşamak daha iyi. Yoksa koy verdiniz mi kendinizi alkole verirsiniz. Yani ciddi sigaraya sarılırsınız. Ama bilinçli olursak,
Ya da başka psikolojik problemler yaşarız.
hakikaten ben çok okuyan bir insanım bu konularda da. Okumadığım süre içinde hakikaten kaybediyorsunuz. Yani bilinç düştüğü için siz ümitsizliğe geri veriyorsunuz.
Tabii çok şeyi kaybediyoruz.
Ama okuduğunuzda o kadar güzel oluyor ki sizi o okuma enerjisi, ilim enerjisi çok değiştiriyor.
Şimdi hocam benim depremde arama kurtarma e, ekiplerinin enkazı enkaz altından çıkarttıktan sonra yaptıkları bir hareket çok dikkatimi çekti. Size de sormak istiyorum. E, demek ki hani bizim bu bölgemiz, boyun bölgemiz çok çok önemli.
Tabii.
Biz de sağlıklı bireyler olarak neye dikkat etmemiz gerekir sorusunu sormadan önce her e, enkazdan çıkana mutlaka bir boyunluk takıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu bölge korunulması gereken bir bölge midir? Ya da ne yaparsak boynumuz hasar görür ve hangi hastalıklara yol açar?
Şimdi, şimdi travma olduğu için depremlerde, trafik kazaları da böyledir. Mutlaka travmada, boyun yaralanmalarında, boyun en hareketli bölgemiz aşağı yukarı her taraf hareket eden bir şey.
Hı hı hı.
Boyun kırıklarında o kırığın deplase olması, yer değiştirmesi felce sebep olabilir insanda. O yüzden mutlaka Philadelphia kalır. Yani boyunluk, sert boyunluk takılır. Boyunun hareketini engellemek için. Aynı şey bel sırt için de öyle. Hasta orada e, yaralıyı çıkarmak için yapılan işlemler esnasında da teknik olarak yanlış hareket edildiğinde hastaya zarar da verilerek çıkartılmış olabiliyor. O yüzden mutlaka tedbirli ve bilinçli olmak lazım buralarda.
Peki bel, e, boyun ve omurgada sizin yaptığınız fizik tedavi ve rehabilitasyonun önemi nedir? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, özellikle travma geçirmiş insanlarda, e, az önce bizim bu stüdyoda bir arkadaşımız var, onun da e, kemiği kırılmış.
Hı hı.
Ona da mesela e, arkadaşlar alçıya almışlar ama kök hücre yapmayı ihmal etmişler. Ben ona kök hücre yapacağız en yakın süreçte ki o kırık iyileşsin, daha hızlı iyileşsin.
Hı hı.
Hakikaten daha hızlı iyileşiyor. Yani gangren olmuş bacağı, kesilmek üzere olan bacağı bile, yani bu kök hücre fırsatını vermek lazım. Böyle olup da kurtulan çok hasta var.
Hı hı.
Yani bir bacağı kaybediyorsunuz, yerine koyma ihtimaliniz artık kalmıyor. Ama kök hücre, işte egzozom, ozon gibi tedavilerle bir bacak kurtarılabiliyor. Veya bel için, boyun için de aynı şey. Biz yenileme sürecini devreye mutlaka sokmalıyız. Bugün hep şunu belirtiyoruz ya her zaman. Radyofrekans bugün ayyuka çıkmış. Sanki böyle her şeyi kurtaran bir şeymiş, yenileyici bir unsurmuş gibi.
Sihirli bir değnek gibi.
Hayır, asla değil, inanın ki. Kök hücreye bile bakın, radyofrekanstan milyonlarca kere iyidir kök hücre. Kök hücreye bile mucize diyen arkadaşlarımız var. Hiçbir şey mucize değil. Bilinçli yapılması gerekiyor. Hastanın ümitlerini çalmamak gerekiyor. Hastaya yüzde yüz ümit vermemek gerekiyor.
Hı hı.
Kök hücre bile olsa hastaya bilinçli bir süreç yaşatmalıyız. Dizini verip bırakmak hep hastayı akim bırakıyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz hasta yarar görmemiş oluyor. Ama bir yıl takip ettiğinizde kişiyi ve bir yıl sonrasında da serbest bırakmadığınızda, siz ara ara kontrollerinizi devam ettirdiğinizde hastaların çok harika gittiğini görüyorsunuz ama yine belirtiyorum, yüzde yüz değil.
Ya. Evet.
Onu belirteyim.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, Doçent Doktor Ahmet İnanır, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı, ağrısı olan tüm seyircilerimize önemli açıklamalarda bulunacak. Ağrılarınızdan kurtulabilme yöntemlerinizi anlatacak. Benim kendi hazırladığım sorularım var ama tabii ki benim de eksik kaldığım yönler oluyor. Ağrıyı çeken siz olduğunuz için vallahi en doğru soruları siz soruyorsunuz. Sizden ricam lütfen ulaşın. E, sosyal medyadan da sorularınızı bize ulaştırın. Doçent Doktor Ahmet İnanır sizi ağrılardan kurtarmaya geldi bugün. Şimdi bana ve programıma ulaşan en önemli sorulardan bir tanesi, fıtığım patladı Nur Hanım, e, benim siyatiğim var. Biz de geçen gün işte hatta arkadaşlarla konuştuk. Fıtık ve siyatik ikisi de belde bulunuyor. Değil mi hocam? Yoksa farklı organlarda da bulunuyor mu? Yani farklı omurganın farklı kısımlarında.
Şöyle, yani siyatik dediğimiz şey bir sinir, bir hastalık değil.
Hı hı. Değil.
Tabii yani
Peki siyatiğim var niye deriz mesela?
işte siyatiğin ağrısı, şimdi siyatik sinir e, kasları suladığı için veya elektriğini kasların siyatik sinir ilettiği için Özellikle daha çok bacağın ağrısında, arkasında ve önündeki sinir var.
Sinirim var mı oluyor? Hı hı.
Öndekine femoral, arkadakine de siyatik sinir denir.
Hı hı.
Arkadaki siyatik boyunca, siyatik sinir boyunca olan ağrının, ağrının sebebi piriformis sendromu özellikle veya belde fıtık olabiliyor. En çok sebebi bu. Ama siyatiğin bir tümörü, enfeksiyonu, yandan bir tümör bası yapabilir. Kas hiper, ya, kasların kalınlaşması yine siyatik ağrısı yapabilir. Siyatiğin kendi tümörü kendi ağrısını yapabilir. O zaman ona kendi ağrısını yaptığı için nöropatik ağrı ifadesi daha çok kullanılıyor. Sinir kökenli olmuş oluyor. Ama siyatik hastalığı diye bir şey yok.
Yok.
Bunu belirteyim. Baskıya uğradığı yerden itibaren ağrı, uyuşma, karıncalanma, kuvvet kaybı yapabilir. Buna siyatik deniyor. Ama siyatiğin kendi başına bir hastalık ifadesi yok yani, bunu belirteyim.
Siyatik bir sinir.
Tabii. Aynen sinirdir tabii.
Ee, o bir hastalık değil.
Değildir. Siyatik sinirdir.
Peki. Şimdi bel fıtığı bir hastalık ama.
Tabii.
Bel fıtığım var dediğimizde.
Daha çok buna arıza ifadesi kullanıyoruz. Yani akciğer kanseri gibi veya mide ülseri gibi bir hastalık değil.
Hı hı.
İyileşebilen bir doku. Özellikle patlamak ifadesi de şöyle belirteyim Nur Hanım. Bakın şu.
Bu fıtık patlar mı sorumun cevabı mı?
Aynen. Patlar mı? Buna patlamak diyor arkadaşlarımız. Bu en hızlı iyileşen bir şey. Bakın burada gördüğünüz gibi en hızlı iyileşiyor. Ama genişlemeli fıtıklar, şöyle bakın genişlemeli. Buradan çıkmadı. Ama genişlemeli fıtıklar çok geç iyileşir. Hatta çok zordur iyileşmesi.
Bir şey soracağım. Şimdi her normal insanın, yok onu içeri alırsanız hocam.
Hı hı. Bakın aldım. Hı hı.
Her normal insanın beli aslında böyle. Daha da omurgası mı?
Tabii aynen böyle.
Böyle değil mi? Bu şekilde.
Tabii tabii. İki omur arası bu.
Peki.
Tabii.
Şimdi o baloncuğu yavaş yavaş çıkartın.
Hı hı.
Şunu soracağım.
Tabii.
Ben ne yaparsam belimdeki bu baloncuk, bu sinir dışarı çıkıyor ve beni rahatsız ediyor.
Göstereyim. Bakın şöyle. Burası ben tarafa bakan yer arkası.
Hı hı. Sırtımız yani.
Burası karın taraf. Yani şöyle tutayım böyle. Bu sırtım, bu da önüm.
Evet. Hı hı.
Ben bunu öne eğilirsem, şöyle bakın ani hareketlerle öne eğilirsem bakın öne basıyorum, öne eğiyorum bunu.
Hı hı.
Öne eğiliyorum ve çıkıyor. Bakın
Ama hocam insan öyle bir e, şeye sahip değil mi? Yani öne eğilebilmeli, yana gitmeli, arkaya gitmeli.
ama şöyle yani bunu esas bu fıtığın çıktı gözüktüğü yerler daha zayıf. Her iki yanda da daha zayıf. Arka, en arka kısmımız daha kuvvetli, yanlar, önler hep kuvvetli.
O zaman erkekler için söyleyelim mesela, göbeğin varsa fıtığın da olur mu? Hani öne bir baskı oluyor.
Kilo işte kilo varsa genişlemeli fıtıklar daha çok oluyor.
Kilo önemli mi burada?
Ama öne ani hareketler, travmalar arkaya fıtığı veya çıkmalı. Arkadaşlarımızın yanlış ifade olarak patlamış ifadesi kullandıkları fıtıklar öne ağır kaldırmakla, ayakkabınızı bile öne şöyle eğilerek yaparsanız fıtık geliştirebilirsiniz. Ne yapacağız? Dik olarak. Hep biz hastalarımıza göster.
Çömelerek hep.
Dik çömeleceğiz. Evet, bu teknikleri hayat unsuru olarak kazanmamız gerekiyor. Kendimize kazandırmamız gerekiyor. Dört bacaklı hayvanlarda da fıtık oluyor ama çok nadir. Çünkü onlar dört bacaklı sistem gidiyorlar. Biz buna müsait değiliz. Ve devamlı dikey kullandığımız bir omurgamız var. Ve burada genişlemeli fıtık daha çok görülüyor. Bunu belirteyim. Ve ifade olarak da fıtığınız küçük, korkmayın ifadesi çok kullanılıyor ama genişlemeli fıtıklar tedavisi gerçekten güç.
Sizin, buyurun.
Çıkmalı, patlamış fıtıklar çok erken iyileşiyor. Aşağı yukarı kırk beş gün, iki ayda biz sonuç alıyoruz. Ciddi miktarda küçülüyor bu hastalar. Yani kayboluyor fıtıkları.
Hmm.
Bunu net belirteyim. Bir de ameliyatın şunu belirteyim Nur Hanım. Şu disk aralığını biz hayat boyu muntazam korumakla görevliyiz. Yoksa problem yaşayacağız. Ameliyatlar net bu, kesin. Bel fıtığı ameliyatları hastanın başına ek iş açmak demektir. Net bu, bakın. Böyle itham falan etmiyorum, bilimsel bir şey bu. Ameliyattan sonra direkt dörtte bir azalır şu disk aralığı. Net. Çünkü içeriden
Ya bel fıtığınız varsa ameliyat olmayın mı diyorsunuz?
hayır, şartlar oluşmuşsa olsunlar. Hiç ameliyat olmayın demiyoruz.
Şarttan oluşmaktan kastınız ne ama?
Ama yüz kişide bir kişi,
Çok az bir oran bu.
tabii çok az bir oran, gerisi iyileşebilir insanlar. Net bu.
O yüz kişide bir kişi dediğiniz, yani oran o kadar az ki şu anda ben kime dokunsam bel fıtığım var ameliyat olacağım diyor.
Tabii şu an maalesef yani giden çoğu hastaya ameliyat öneriliyor ama bilinçli arkadaşımız, arkadaşlarımız onu demiyorlar. Ameliyat olmayın. Hatta yirmi yaşında, on beş yaşında çocuğa bile ameliyat yapan doktor arkadaşlarımızı maalesef görüyoruz. Bize de geliyor hastalar sonradan. Bu hastalar ömürlerinde eğer seksen beş doksan yaşında ameliyat olmamışlarsa mutlaka ameliyattan sonra yirmi yıl içinde problem yaşayacaklar. İstisnalar kaideyi bozmaz.
Kesin mi hocam?
Kesin hocam, kesin. Yani evet.
E peki sizin en büyük, en kuvvetli yönlerinizden bir tanesi de bence ameliyatsız ve e, hastayı tedavi ediyor olabilmeniz.
Tabii. Tabii.
Hocam diyor ki ben hastalarımı bel fıtığı ve boyun fıtığı ve diğer e, hastaları ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyorum ve sizi ağrılardan kurtarabiliyorum. Ne yapıyorsunuz bunun için?
Birçok arkadaşımız var. Yani tek biz değil. Dünyada da bu revaçta. Ameliyatsız tedavi, tedavi ameliyatsızdır.
Bu yöntemin bir adı var mı?
Tabii bir sürü. Yani bugün proloterapisinden kök hücresine kadar, nöral terapisine kadar, P I T tedavilerine kadar, P N I tedavilerine kadar, kupasına kadar, ozonuna kadar, Yani manuel terapi, osteopati, kayropraktiğine kadar.
Ama hocam ben sektörde, piyasada veya dışarıda duyuyorum.
Hı hı.
Ne bileyim kök hücre yaptırdım geçmedi, kayroprakti yaptırdım geçmedi diyenler var.
Tek yöntemle gidiliyor. Bakın şöyle, biz hastamız geldiğinde yedi sekiz yöntemi, dokuz on yöntemi bazı hastalarda aynı seansta kullanıyoruz.
Aynı anda uyguluyorsun.
Hepsini tek tek yapmıyoruz. Lüzumlu yere lüzumlu tedavi kullanmak lazım. Lazer, radyofrekans da yapıyoruz. Belekortizon da yapıyoruz. Bazen. Hepsinde gerekmiyor. Bütün hastalarda radyofrekansla giden arkadaşlar yanlış yapıyorlar. Net bu. Bakın başka yöntemleri mutlaka dahil etmeliler. Ki radyofrekansı, bakın şu kalemi verebilir misiniz?
Tabii.
Radyofrekans şu demek. Bunun bir ucu var. Uçtan elektrik vermek demek. Siz orada sinire bir hasar vermek üzere bir işlem yapıyorsunuz. Yani regülasyonu da var. E, puls tedavi olarak regülasyonu da var ama bazı şeylerde denervasyon yapıyorsunuz. Siniri tamamen öldürüyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Özellikle dizde çok yapıldığını görüyorum bunun, duyuyorum. Radyofrekans diz için yapıldığında dizi iyileştirmez. Net. Sadece sinir yakıldığı için ağrısını hissetmez kişi. Rahat davranabilir ağrı kesilirse. Burada ortalama yüzde yetmiş şansı var herkesin. Bele yapıldığında, boyuna yapıldığında yüzde yetmiş şansı var.
Peki
Ama siz her yere radyofrekans yaparsanız bu sefer komplikasyon riskini artırıyorsunuz.
tek bir yöntemle, tek bir şekilde hastaya uyguladığınız zaman sonuç alamayabilirsiniz.
Tek yöntemle gitmesin kimse. Tabii. Net tabii.
Peki diz ağrılarında da aynı iddianız var mı? Ameliyatsız bir şekilde diz ağrılarınızdan kurtarabiliyorum hastayı diyebiliyor musunuz?
Tabii. İşte orada dizde seviyeye bağlı. Yani diz evre dört tamamen kemik kemiğin üstüne binmişse, kıkırdak sıfırlanmışsa ameliyat demek zorundasınız. Ameliyattan sonra hastanın şikayetleri devam ederse o zaman yine katkı sağlayabiliriz. Ama evre dörde gelmeden, diz aralığı kapanmadan önce gelmeli hastalarımız ki kök hücreden ciddi fayda sağlayalım. Hakikaten müthiş şeyler oluyor. Çok güzel sonuçlar alıyoruz hakikaten. Ama bunu yine yüzde yüz diyemem.
Bir bel fıtığı hastasını ne kadar sürede e, ağrılarından kurtarabilir?